Azimuşşan'a kulak vereceğiz. Bu vesileyle Koca Sinan Camii İmam Hatibi Muhterem Hafız Ömer Yılmaz hocamızı davet ediyorum. Buyurun muhterem hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Amin. Koca Sinan Camii İmam Hatibi Muhterem Hafız Ömer Yılmaz hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, çok kıymetli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, şimdi sizlere hitap etmeleri için Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Selamun Aleyküm, cümleten hayırlı günler. Çok kıymetli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, bugün aramızda bulunduğunuz için sizlere şükranlarımızı, teşekkürlerimizi arz ediyoruz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, değerli valim, değerli milletvekillerim, protokolümüzün kıymetli mensupları, Aksaray'ımızda bugün önemli hizmetlerin bir tanesi olan camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Aksaray'ımızda her ne kadar yol yapmak, park yapmak önem arz ediyorsa da şehrimizin manevi iklimine katkı sunacak yapıların yapılması da belediyemiz için önem arz ediyor. Bu minvalde ilerleyen zamanlarda gelişecek olan bu mahallelerimizin de hizmet ihtiyacını düşünerekten böyle bir camimizin inşasını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Cenab-ı Allah nasip etti. 1700 kapasiteli, oturumda 1087 metrekare, 435 metrekarede kadın mahfili olmak üzere toplamda 1522 metrekarelik bir kapalı alana sahip bir mekanımız. Aynı zamanda 30 dönüme yakın etrafındaki müştemilatıyla beraber de diğer organizasyonlarımızın, etkinliklerimizin yapılmasına da hazır bir vaziyette bir durum arz ediyor. Mahallemize, şehrimize, yakınında bulunan hastanemizdeki ismini Şifa Camii olmasının bir sebebi de hastanemize yakın olmasıydı. Aynı zamanda geçtiğimiz aylarda hizmete açtığımız hasta yakını konuk evimizin de komşusu niteliğinde yanı başında ismini Şifa Camii şeklinde planladık. Bölgemize, şehrimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle, duasıyla Cenab-ı Allah cemaatini bol eylesin diyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Selamlar, hürmetler.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer Beyefendi bizlere hitap ettiler. Saygıdeğer misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, şimdi sizlere hitap etmeleri için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyurun muhterem efendim.
Çok saygıdeğer Aksaraylı kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, hepinize hayırlı günler diliyorum. <clears throat> Öğle saatlerinden itibaren Aksaray'dayız. Önce üniversitemizde bir program gerçekleştirdik, açılış toplantısını yaptık. Burada caminin açılışında olacağız. Arkasından da sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geleceğiz. Akşam da inşallah Somuncu Baba etkinliklerinde hep birlikte olacağız. Öncelikle böylesine önemli, böylesine güzel bir Anadolu şehrinde, Anadolu'nun kalbi olan, şehri süleha olan, nice ariflerin, nice abidlerin, nice salihlerin gelip geçtiği, Anadolu'nun manevi ikliminin böyle ilmek ilmek dokunduğu bu güzel şehirde aranızda bulunmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Arkada bulunduğumuz, az evvel de içeride ziyaret ettiğimiz camimiz fevkalade güzel. Önemli bir eser olarak Aksaray'a kazandırılmış. Sayın Belediye Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Benim için de şöyle bir önemi var. Caminin 2021'di. Öbür caminin temel atma törenini hatırlıyoruz. O zamandan bu zamana hızlı bir şekilde cami tamamlandı. Üniversitenin yanında, hastanenin yanında, burada konuk evinin yanında çok güzel hizmetler vereceğine inanıyorum. İnşallah bu camimizde <clears throat> kapısında da yazdığı gibi hemen arkamdaki اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ, müminlerin sıfatlarından bahsederken müminler namazlarını kıldıklarında huşu içerisinde kılarlar diyor. Yani böyle dünyadan elini eteğini keserek tamamıyla kendisini kalben Rabbine bağlayarak namazlarını güzel bir şekilde kılarlar. İnşallah bu camide binlerce, milyonlarca kıyamete kadar huşu içerisinde namaz kılan müminler gelir geçer. İnşallah nice ağzı dualı insanlar, hanımefendiler, ninelerimiz, dedelerimiz, beyler, gençler, çocuklar bu caminin içerisinde ibadet eder, Rablerini anar ve yaptıkları dualarla milletimize, ümmetimize dua ederler. Bu ülkeye bolluk, bereketlik ve hoşnutluk olarak onların duaları geriye döner. Buranın önemli bir merkez olmasını temenni ediyorum. Az evvel içeride hafızlık çalışan evlatlarımızı da gördük. Ümit ederim ki aynı şekilde ilim irfan yolunda çalışan genç evlatlarımızın da yetiştiği bir merkez haline gelir. Tebrik ediyorum. Sizler için, Aksaraylı dostlarımız, kardeşlerimiz için hayırlı uğurlu olsun temennisiyle bu caminin açılışını şimdi hep beraber birlikte kurdeleyi keserek gerçekleştireceğiz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Arkadaşlarımız kürsüye alırken Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Belediye Başkanımızı, müftümüzü, değerli protokolümüzü Hemen buraya davet ediyorum. Kardeşlerim kurdeleyi gelsinler. Basın mensubu arkadaşlarımın rahat görüntü alabilmesi için yerlerini korumalarını istirham edeceğim. Evet, şimdi buyurun efendim.